Listen. Asker, iyi dinle. Sen yaşam ve ölüm misyonuna gidiyorsun. Arjantin Antarktika'ya iniyoruz. Burası hostil. Yani şey, düşman bölgesi. Senin yapacağın tek şey. Seven ne? Tamam abi. Öğreniriz. Aa, nasıl ya? Nasıl limited? Limited hareket şeyimiz varmış. Çikolata yersem riskli yerde çikolata yemem lazımmış. Neden? Aa evet lan. 199 adımım var. Aa. Ne demek lan bu? Aa, çikolata yiyince canım doluyor. Adımdan bunu bırakayım dur. Ama etrafımda bir mal oluyor. Z bana dedi ki help dedi Z. Her çikolata dediğinde IQ'm düşüyor. O yüzden çikolataları son zamanlarda yemem lazım. 7 kere çikolata yiyebiliyorum. Kaç tane? 7 tane şey bul dedi. 1, 2, 3 tane bulduk. Aa, burada niye adım saymıyor? Burada adımı çok sayıyor. Neden onlara güvendin diyor bana yukarı tuş. Güvendik işte, yaptık bir hata. Biz de böyle bir çılgınız. Bu ne? Bu arada şey var ya, Antarktika'da böyle şey diyorlar ya. Antarktika'nın ilerisindeki ne var ne yok bilmiyoruz. Belki de orada bir başka yaşam var. Belki askeri üst var falan filan diye. Böyle bir şey var. Adını unuttum. Teori mi denir? Ulan hiç tıkladıklarımda gözükmüyor ki. Adını dağlara yazdım yarim. Buğulu canlara kazdım. Vay, müzik güzel ha. Ben böyle uğultu şeyleri çok seviyorum Şüheda Hanım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Çikolata lazım. Ölüyorum. Çikolata lazım. Mecburen yiyeceğim.
Ne oluyor lan? Ah, ananı. Ne oluyor lan? Ah! Ah! Amına koyayım, bu ne? Demnit! Onlar yalan söyledi bana. Ya buradan yürümeden gitsene diyorsun da. Görmüyor musun neler çıkıyor? Öcü böcü çıkıyor ya. Aa, lan bak. Şu yerden sana bak ne söyleyeceğim. Bu Üzeyir dediğimiz şahıs benim 10 yıllık arkadaşım. 10 yıllık arkadaşım bir kere bile bağışlatmadı. İşte. Oğlum bu oyun tuhaf oyundu lan hani. Amına koyacağım ama ha yeter lan. İnsanım ben ha. Bir minnacık kalbim var lan. Amına <laughs> koyacağım ya. Allah Allah. Çikolata yiyince kafa gidiyor. Bir daha yiyeyim bakalım neler olacak. Ya oğlum üstüme inip gidip durma artık. Vallahi gideceğim ha. Bismillah bismillah. Bir şey yok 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 bir şey. Yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Ya ne oluyor? Ya 7 tane ürün nerede bulacağım ben bu küçücük yerde ya? Oğlum bu arada oyun çikolata daha güzel oluyormuş lan. Abi arkada biri inliyor duruyor bir şey oluyor bak gerçekten.
Ha! Oğlum git. Lan gidin <laughs> lan gidin, yalvarırım gidin. Ben bir daha yiyorum bak. Seni yiyorum bak, seni yiyorum ha, bak seni yiyorum. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. It's coming for you diyor. Ne demek it's coming for you? Ne demek it's coming for you? Sikerim seni, bir daha yiyeceğim. Selam canım, nasılsın? Ne bakıyorsun lan? Bak bir daha yiyorum ha, bak bak bir daha yedim. Bak bak bir daha yiyorum seni. Bak seni hep yiyorum bak bak. Am. Am. Ne oldu piç? Böyle anana baktığın gibi bakarsın işte. Al hepsini yiyorum lan. Ananı. Fuel 37 en sevdiğim oyundur. Puko Production sunar. Püh ulan yazıklar olsun bize sana. Evet ya, bu hafta bir şey oldu. Bir anda 100 abone oldu. Valla çıldırıyorum ya. I'm out of gas and I don't see anyone off the road on the road Miguel. Maybe someone there bir de help me. Aynen kankam. Teşekkür ederim bu arada. Güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Arabanın bagajı kapanmıyor. Ve dümdüz gidiyorum. Evet, şu Eda için geliyorlar zaten. Ben konuşuyorum. Şu Eda şey yapıyor böyle. Prim kasıyor benden. Şaka. Şaka yaptım, şaka. Bu nasıl benzinlik lan? Teşekkür ederim. Doğum günümde bağış atarsın. Doğum günümde bana para versene yüzde. 1000 lira para versene bana yüzde. Ne olur. Çok ihtiyacım var. I better take the fuel gas. Ver abi. İçeri girebiliyor muyum acaba? Ya bir şey glitchlendiği an benim ödüm bokuma karışıyor ya. Keşke hiçbir şey glitchlenmese. Arabanın bagajını kapamış biri.
Araba niye sinirli bakıyor? Shit! Someone slashed the tires. Aa, bu. Merhaba efendim. Ben Mario. <laughs> It's me, Mario. What the hell? Benim tekerlekle sen patlattın lan lavuk. Ben burada yaşıyorum. Abandoned Station oradaki evde yaşıyorum. Arabanın durduğunu gördüm. Ve belki yardıma ihtiyacım vardır diye düşündüm. Eğer bana gaz bidonunu verirsen sana gecenin gizemini söylerim. Ve bu maceranda yardım ederim sana. Tamam, olur. Olur. Mükemmel. Here's the key to office. Tamam kardeşim. Anahtar nerede? Rica ederim. Anahtar nerede? Aa, dolandırdı lan Mario beni. Puşt. Niye dolandırdın beni Mario? Bozuk anahtar vermişsin. Lan arabamı yakıyor. Orospu evladı. Oh my god man. We are going to explode. Woohoo. Herkes patlayacak. <laughs> Sesler biraz rahatsız edici galiba. Benim bol bol video çekmem lazım. İnsanlar video izliyor, yayına gelmiyor. Chango. Chango. Tamam hadi başla artık. Aldık. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bugün ayın kaçı? 20, 30, bugün ayın 1'i diyelim. Tamı tamına 22 gün sonra benim doğum günüm. Ve kocaman adam olduk. Hala parasız pulsuz geziyorum.
Aa Chango. Burası demek. Chango'nun gizemini çözmem lazım. Benim de bir gün sonra. Vay kardeşim benim be. Eşek kadar adam oldun ha. Büyüdün lan. Büyüdün. Yo, what's up buddy? You coming to grab Goldman ha? Can't you hook me up with some crypto man? Kaç BNB istersin? Bitcoin istersin? İyi ki doğdun Bedirhan. İyi ki doğdun Bedirhan. I can't bro. Tamam. Bir mi alayım sana kardeşim? Ben niye bir alıyorum lan sana? Ben dedektif değil miyim? Chango. Tut tut tut. Chango. Aa! Chango hoş geldin. Pun pun. Ha, kafası patlamış. Ne oldu buna? He's dead. Aa, siktir lan. Bana yaşıyor gibi gözüküyor. Ne oldu kız burada? Kafası. <laughs> Kafası. <laughs> Bu da tam bir porno gibi oldu ha. Vallahi inanılmazmış. Chango görüyor musun Chango'yu? Kardeşim ben sana biri alamadım çünkü adamın kafası koptu. Ya sikerim senin kriptonu ha. Adamın kellesini aldılar lan. Bak Chango burada duruyor. Niye insanları öldürüyorsun sen? Yaşlı adamın kafası içinde. Oğlum bence Chango yapıyor. Ulan ne ipucusu? Beyefendi bakar mısınız? Bir şey soracağım. Oh Norberta. I love you. Oh Griseldo. Finally alone. Ne oluyor lan? Deli deli küpeli. Ya tamam ya, gizemini çözeceğiz de. Oğlum size yayın geç mi geliyor lan? Ben adamın kafasıyla ilgili şaka yaptım. Üzeyir daha yeni şey diyor. Aynen hala ayakta diyor.
Ne lan? Bu iki sevgiliyi de öldürdü, görüyorsunuz değil mi? Aşkı kıskandılar lan. Ah be. Kafaları yok. Oğlum çok mantıklı lan. Ben de göremedim yani kafalarını. Ne fotosu ya? Baba baba. Arkadaşlar, I heard a scream in the park. Evet, gittim gördüm. Buddy. Allah Allah ya. Orospu Chango'ya bak, herkesin kellesini alıyor ha. Benim niye kellemi almıyor? Chango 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 ene enfes dondurma. Geçen bugün Dandandan'ın bilmem kaçıncı bölümü çıktı. Onu izleyeyim yayından sonra. Chango? Neredesin? Ne oluyor ya? Oğlum bu size yayın geç geliyor. Foto moto diyorsunuz. Ben oraları geçtim. Alo. Bundan sonra bir de şey oynarız. Cin çıkarma oyunu var. Onu oynarız. Ondan sonra da günü bitiririz. Vaa. Bu biraz şey ya. Diğer oyun çok gerildim karaoke'de. Bu şey biraz yavaşlamak için.
İsa sizi korusun. Efendim. Asistanım. Buraya geldin, çok bu karanlık günlerde burada olmana sevindim. As you may know, our community is being invaded by force underworld. Alt tabakanın gücü diyor. GTA 6 gelmez. Öyle oyunu oynamıyoruz. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Ulan yine bana yaptırıyorlar bir şeyler. Tamam, genç enerjinle pagan sembollerini yok et diyor. Tamam, ben çok genç ve enerjik olduğum için 9 sembol ve git onlar. Oo. Ya eski Slenderman gibi oyunlar abi. Aa, Clayers. Tam şey ya bunlar. Şey yapmış eski Slenderman'de de işte yok 10 tane yaprak çizim topla, yok işte 5 tane. Paganlara lanet olsun. Allahsız paganlar. Boğazın niye şişti? Dondurma yemekten mi? Allah Allah, bu neymiş ya? Fotoğrafını çektim hemen. Yemeyeceksin abi öyle şeyleri. Niye yiyorsun ki? Bilmiyor musun dondurmanın boğaz şişirdiğini? Bu paganlar azdı kudurdu ha. Buluşunca yeriz aynen. Allah kısmet ederse. It's locked diyor. Anahtar lazım diyor. Anahtar kim bilir nerede. Bak tostçuya çok insan geldi. Bu oh.
Anladım. Ne var lan? Ne var? Evet, sizin sembollerinizi alıyorum. Çünkü biz Hristiyanız yani. Böyle saçmalıklara gelemeyiz yani. Aman o koyayım. Ne yapıyor şimdi? Bismillahirrahmanirrahim ya. Hah. Paganizm. Ne demiş Mevlana Celaleddin Rumi? Gel. Ne olursun ol yine gel demiş. Come as you are. As you are. Bunlar da her pagan logosu alınca önüme önüme çıkıyorlar ha. Bak yakınlaştı lavuk. Ulan hepinizi var ya. Hepinizi bu topraklardan götüreceğim. 9. Aldım. Hadi siktirin gidin şimdi. Aa. Bu ne lan? Hello. Oh. Siz kimsiniz ve burada ne yapıyorsunuz? Ben normal bir insanım. Burada mezarlıkta geziyordum. Bana huge bir favor yapar mısın? I need to pour some my blood into California Church please. Tamam. Gel koy kardeşim. Tamam. Sen yeter ki iste böyle şeyler ya. Ben yapmaz mıyım? Senin kanını da koyarım. Senin kanını da içerim. Böyle paganlar da sikeyim. Ha yine bu. Tamam kardeşim. Çok yakışıklı ha. Ben çok beğendim bak. Biraz da ha yok öyle değilmiş. Biraz götü arkada diyecektim. Çıkartmış gibiydi götünü ama çıkartmamış. Peder.
The sunlight shines bright again. Kanı koymadım. O biraz şey yaptı bana. Kazık atacakmış gibime geldi. Ben niye kafasında poligon taşıyan adama güveneyim? Bak paramparça oluyor. Allah'a yalvar işte böyle. Ya. You have the flag of your faith like a candle in the storm. You seek the light to guide your steps through the darkness. Nothing cross of the solidity of your convictions. You are a warrior of God. Will you God answer your prayers? Tabii ki Allah her zaman dualarımızı kabul eder. Tamam hadi çok ötme. Evet, bu da böyle bir oyunmuş. Çok da beğenmedim ya.